Hayırdır, sen kimsin?
Tanrı misafirim. Sokaklara hükmediyorsanız sistem arkanızda olduğu için. Silah satıyorsanız sistem arkanızda olduğu için. Uyuşturucu, bahis keza. İtiraz eden olursa sistem onu dışına atar.
Ameliyathaneyi hazırlayın, 2 ünitede kan gir.
Bak bizim yüzümüzden öldü sanacaklar o dışarıdaki tipler.
Bu ölümü şüpheli ölüm olarak değerlendirilmesini talep ediyoruz.
Biz hapishanelerde büyüdük, hapishanelerde. Demir parmaklıklarla bizi korkutamazsınız.
Ozan Yılmaz, devlet hastanesinde doktor.
Bunlar bizim elimize attığımız her şeye dokunacaklar.
Sonu felaket olur.
Aralarındaki bağ ne kadar güçlüyse kopunca o kadar büyük ses çıkar.
İçeriye haber sal. Hazırlığa başlasınlar.
Kimse girmeyecek.
Biz oradan kimse gibi mi duruyoruz?
Ben sana doktorluk yapma demedim mi lan yavşak?
Önünüze gelene kıyın.
Bak vurmazsan ben vuracağım.